Hoş geldin sevgili dostum. Bir şiir yazmak istedim bu gecede. Gittiği yollarda beni bulsun diye. Her insan bir gün ayrılığı tadıyor. Acıyı tadıyor. Hani o masumluktan geldiğimiz çocukluğumuz var ya, işte büyüdüğümüzü bir acıyla anlıyoruz bazen. Hatırlarsın ilk sevmeler, ilk aşık olmalar, hatta ilk adımlar hayata. Bazen büyümek için yaşamak gerekir acıları, tatmak gerekir hataları. Çünkü o zaman anlarsın işte ayaklarının üzerinde kendinin durmaya başladığını. İşte o zaman anlarsın bir gidenin bir daha dönmediğini. İşte o zaman anlarsın ne kadar büyük bir adam olduğunu. Sevmek güzel, inanmak güzel, aşık olmak her şeyden güzel. Ama yarım kalmak hiç güzel değil ki. Yarım bırakılmak hiç güzel değil. Bu yüzden inanmalıyız. Kendimize inanmalıyız. Başarmak için doğru adımlar atmalıyız. Ömrümüzün yarısını birisini unutmakla geçmez ki. Ömrümüz sevmekle geçsin. Aşık olmakla geçsin. O zaman işte değer katılır bu yaşam. O zaman yaşanılır bir hale gelir. Hayallerini yeni umutlarınla süsle. Çünkü geçenler, geçmişte kalanlar seni hep geride bırakır. Hiçbir şeye inancın kalmazsa nasıl yaşayacaksın bu hayatta? Hiçbir şeye umudun kalmazsa nasıl adımlar atacaksın yeni yarınlara? İnanırsan başarırsın. Unutman gerekiyorsa unut. Acı çekmen gerekiyorsa acını da çek. Ama saplanıp kalma bir şeylere. Çünkü değiştiremezsin. Nerede hata yaptım diye düşünme. Bazen hata sende değildir. Seninle olandadır. O yüzden kendini toparla. Yeni hedefini koy. Yeni hayallerini koy. Yeni bir sevgi koy kalbine. Yeni bir inançla ilerle. Bırak yarınlara geçmişini götürme artık. Bu böyleydi, şu şöyleydi derken bitirme hayatını. Eksiltme hiçbir şeyi. En güzelini yap, en güzelini yaşa. Sana ne layıksa onu yap.
Sen, sen olduğun için seni sevenle birlikte ol. Mutluluk seninle güzel. Yaşayabilirsen. Sevdiğinle mutlu ol. Bırak artık bazı şeyleri düşünmeyi. Bazen olması gerektiği gibi olur her şey. Bundan başka bir çözüm yok çünkü. Bu zamana kadar kendini tükettiğin yetmedi mi? Eziyetler yaptığın yetmedi mi kendine? Acılar çektirme kendi güzel kalbine. Çünkü bu hayattaki tek değerli şey kendinsin. Sensin. Unutma dostum. Sen varsan sevgi de vardır, aşk da vardır, inanç da vardır. Sen kendinle barışık ol yeter ki. Hatalarını bırak artık. Onlardan yeterince ders almadın mı zaten? Battıkça batma. Sev, inan. Kendin için yaşa. Sevdiğin için yaşa. Ailen ve arkadaşların için yaşa biraz da. Hoşça kal. Kendine iyi bak.